Evet. Yine bir sabah videosu sayılır ama bu sefer herhalde saat dokuz falan oldu. Ve fark ettiğiniz üzere Impala'da değilim. Ama Impala'nın yanına gidiyorum. Geçen videoyu izlediyseniz Kuzu Yayla'ya gittikten sonra videoda görmediğiniz bir sıkıntı oluştu. Nasıl anlatayım şimdi durumu? Şu an bu video onunla alakalı olacak. Orada zaten fren muhabbetini biliyorsunuz. Sorun frenle alakalı değil. Ee, hatta yorum yazan bir arkadaş vardı. Çok uzun yani, şu an hatırlayamıyorum ama işte şeyini çift hazneli takarsan şöyle olur böyle olur falan filan gibi. Ee, benim zaten frenimde normal şartlarda bir problem yok. Yani geçen videoda gördüğünüz frenin yanması sorunu e, tamamen benimle alakalı. Arabayla alakalı değil yani. Gerçekten ben orada video çekiyorum, işte konuşuyorum, bilmem ne oluyor falan filan. Ee, şey yapmadım. Ben bile şu an videoyu izlerken diyorum ulan ne kadar hızlı gidiyormuş <laughs> anasını satayım. Yani videoda ne kadar belli oluyor olmuyor bilmiyorum ama çok dik bir yokuş. Yani sürekli dik bir yokuş. Ve ben üçüncü viteste gaz vererek falan iniyorum yani orayı. Ee, bir yerden sonra çok fazla fren yapmam gerekiyor ve yani çok ağır bir şeyi, çok hızlı bir şeyi durdurmaya çalışıyorum ve sürekli frene basıyorum. Sürekli ama. Yani bir noktadan sonra o şeye geldi. Dolayısıyla ben yaktım yani. Yoksa benim arabamın fren merkezi ve da orijinaliyle değiştirdim ben iki sene önce falan. Arabayı aldığımda üstünde uydurma bir şey vardı ve freni kötüydü. Ee, yani fren merkezini değiştirdiğimden beri öyle bir problem yaşamıyorum. Ee, zaten çift hazneli bu arada. İkisi de, ya şey, eskisi de çift hazneliydi. Şu anki de çift hazneli. Yani zaten bir taraf ön için, bir taraf arka için. Hani dolayısıyla öyle bir şey sıkıntı da yaşanmıyor. Fren patlamayla alakalı falan da bir durum yok. Bu tamamen balatanın şişmesiyle alakalı bir durum. E, frene basıyorsun ama tutmuyor yani. Çünkü yandı. Mevzu bu. Neyse, ee, bunu yaptığım için ve sonrasında da dediğim gibi videonun görmediğiniz kısmında da ben bayağı bir yol daha indiğim için ve o yolu da mecburen işte hani frene basmadan inmem lazım. E, şimdi ben yavaş ineyim diye mecburen bire takmak zorunda kaldım. E, birde iniyorsun, böyle bir saniye durmuyor araba. Çat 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 bilmem ne.
Öyle bir şey var. E, iniyoruz iniyoruz. İnerken sıkıntı yok. Gaza basmıyorsun, frene basmıyorsun. E, araba iniyor. Abi düze kadar geldim. Fren de birazcık zaten düzeldi artık yani hani e, beklediğim bir şey de var. Süreç de var. Neyse dediğim gibi düze geldim. Gaza bastım. Araba gitmiyor. Yani gitmiyor demeyeyim, gidiyor tabii de hani şey kalmadı. E, çekişi inanılmaz düştü yani arabanın. Performans falan yok arabada. Gitmiyor yani araba. E, sesi zaten inanılmaz bozuldu. Yani ritmi gitti. Ben de dedim ki lan acaba karbüratöre pislik falan filan mı geldi? Bir şey mi oldu falan. Öyle bir şey de yok. Gitti bir anda. Sanki böyle e, bir silindir çalışmıyormuş gibi çalışıyor yani. Hem sesi hem e, genel ritimsizliği için söylüyorum. E, neyse e, şey yapmayayım, daha fazla uzatmayayım. Şu an e, şeye geldim. İzmit batı girişine geldim. Gösteremeyeceğim, terste kaldı. E, İzmit'e giriyorum. Şu an arabanın yanına gidiyorum. Geçen hafta tabii işte o şekilde eve döndüm. E, arabayı kapattım. İstanbul'a geldim. O zamandan beri araba yatıyor. Şimdi işte şey, yeniden arabanın yanına gidiyorum. Ee, bir Yıldıray abiyle konuştum. Yıldıray abinin yanına gideceğim. Ee, ona durumu anlattığımda o da şey dedi. Yokuş aşağı inerken kompresörle in, indiysen sürekli e, bujilere yağ indirmiştir araba dedi. Bana da mantıklı geldi açıkçası. Çünkü e, yani diğer senaryolarda aa şöyle mi diye denediğim şeylerin hiçbirinde araba düzelmedi, kendine gelmedi. E, bujilerden olma ihtimali çok yüksek. Zaten Yıldıray abi diyor ki o yağ indirdiği için zaten patlatma yapıyor diyor. Yani sürekli kompresörde indirdiğin için e, bujilere yağ iniyor. O da patlatmaya sebep oluyor zaten diyor. Ee, öyle. Bakalım şimdi ya ben normalde kendim de aslında bujileri söküp bir e, temizleyeyim edeyim falan e, moduna girdim ama maalesef şöyle bir sıkıntım var. Ee, şey elleyemiyorum buji falan diyor. <laughs> Yok, e, aletim edevatım yok. Yani böyle şeylerde maalesef biraz problem yaşıyorum. Çok e, yani alet edevat konusunda biraz şeyim. E, biraz değil bayağı eksikliğim var yani o anlamda çok sıkıntı yaşıyorum. E, çoğu anahtar şey bende yok. E, öyle bir mevzu var. Yoksa yani bakacağım şimdi yine bulabilirsem bir şey kendim de bir söküp temizleyip geri takayım moduna da girebilirim. Ee, tabii bir de şu an hala emin olmamakla birlikte eğer araba düzelirse belki şu an İstanbul'a arabayla dönebilirim. Ee, bilmiyorum, bakacağız. Öyle neyse daha fazla uzatmayayım. Şimdi arabanın yanına geçiyorum. Ee, orada konuşuruz. Oradan bakarız yani duruma. Hadi. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet, çalıştı. On numara.
Şimdi şu anda bir şey belli olmuyordur. Sesindeki pütürü alıyor musunuz acaba? Bence çok belli oluyor da. Yani bayağı böyle pütür pütür geliyor zaten ses. Yoksa tamam, araba çalışıyor, yürüyor, okey. Ama şey yok, sıkıntı var. Bence bujilerde ya. Bakalım. Bence yani çıkarıp temizlense, geri takılsa kendine gelir gibi geliyor bana. Çok emin konuşmayayım ama bana öyle geliyor yani. Yani, e, devrinin üstünde kullanmadığın sürece, çok devirli kullanırsan ses de düzgün geliyor burada. Mesela şu an okey, hiçbir sıkıntı yok gibi yani, araba gidiyor. Ama dediğim gibi yani bir güç kalmadı yani, çekiş kalmadı arabada. Çok düştü. Öyle. Neyse bakalım. Şimdi Yıldıray abinin yanına geçiyorum. Oradan devam ederiz zaten. Mesela dediğim gibi devirsiz kullanınca belli oluyor dedim ya. Şimdi göreceksiniz mesela. Şimdi üçüncü vitesteyim ama üçüncü vitesin devrinde değilim. Belli olmuyormuş gibi geliyor bana bir yandan ama belki de çok iyi duyuluyordur ya da anlaşılıyordur. Sanki bana böyle belli olmayacakmış gibi geliyor. Ama çok net belli oluyor yani, pata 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 vuruyor yani. Rölantideki sesi bile çok rahatsız edici ya şu an. Yani şöyle egzozdan belli oluyor bir tık. Şöyle pat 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 vuruyor. Bakalım ne diyecek. Zaten sallanıyor da yani belli. Çok bir ritimsizlik var.
İkide var.
Ne?
İkide bir şey var. Ya segment kırdı.
Bana da sanki şu beşi çıkarınca hiçbir şey değişmedi gibi geldi.
İkinin bujiyi yağladı tahmin ediyorum. Ondan yapıyor. Kısa ve
Evet, şimdi ikiyi söktük. iki şöyle göstereyim. Bu halde. Sıcakmış da. Yağlamış. Harbiden Yıldıray abinin dediği gibi. Yani bana böyle beşi sökünce bir şey olmuyormuş gibi, hiçbir şey değişmiyormuş gibi geldi. Asıl ikideymiş sıkıntı. İkiyi sökünce baktım hiç değişmiyor. Bakalım şimdi şeyine bakalım. Kompresörüne bakalım dedi. Burada da böyle bir şey var. V altı. Burada böyle bir şey var. Aa, boş. Onun makinesi nerede acaba? Kendime göremedim. Ee, bir kompresör testi yaptık. İyi çıktı diyor. Yani güzel, kompresöründe bir sıkıntı yok diyor. Ama yağlamış. Şimdi temizleyip takacağız bakalım. Ne diyecek? Göreceğiz. Şimdi e, temizleyip taktı. Onu çekemedim. Çalışması düzeldi. Şu an kendine geldi ama bir böyle tak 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 bir vuruntu sesi geliyor şu an. Bir ona bakacak. Ee, yani öyle. Bakalım. Üst kapağı mı sökeceksin?
Evet. Çekmeyeyim mi?
Sök. Sökülmesi gerekmese sökmezsin herhalde. <laughs>
Bujiyi temizleyince nasıl sibop hemen başladı.
Çalışması düzeldi. Bu sefer de oradan tak tak vuruyor. Ya büyümesin istiyorum iş. Çünkü Yıldıray abinin haberinin olmadığı bir şey var ki benim param yok. Yok. <laughs> Şu an iş büyüyor gibi hissediyorum. Yani umarım büyümez. Çünkü şu an çalışması düzeldi. Ama işte sibop vuruyor diyor. Bakalım. İyi ki bir gezelim dedik var ya. <laughs> Ne güzel geziyorduk, tozuyorduk falan filan. Bakalım. Ya büyümezse sıkıntı yok şu an için. Çalışmasının düzelmesi beni bayağı bir rahatlattı. Ee, bakalım. Bilmiyorum. Süreç ilerledikçe devam edeceğiz. Kapağı söktük. Ay ay. Ne kadar arabayla uğraşmak istemiyorum diyorsam <laughs> şey geliyor. İyice delirdim vallahi. Hadi bakalım ya. Çıkayım da, çıkayım da bir gazlayayım ya. Bir gazlayayım ya. Çatara patara bir çıkayım da bir gazlayayım. <laughs> Ay. Şimdi çok ses çıkıyor ama mümkün olduğunca bir güncelleme yapayım. Ee, şunda galiba bir şey var. O sibop vuruyor. Tak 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 tak. Onda sıkıntı var. Şimdi sıkıyor Yıldıray abi. <coughs> Geri gevşetiyor kendi kendine. Sıktığında ses gidiyor. Ama bıraktığında yeniden şey var. Bunun liftiyle alakalı problem var dedi. Şimdi diyor bir soğusun. Ee, yan kapağı açıp söküp bakalım dedi. Ee, benim derdim aslında birazcık şeydi. Şimdi araba hallolsaydı buradan İstanbul'a geçmekti arabayla. Ee, ama kalabilir, çok sorun değil. Bakalım. Hadi devam. Derdimiz, sıkıntımız şunun iticisi çalışmıyor işte. Ses yapıyor. Tak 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 şey vuruyor. Mevzu bu. Bakalım. Yıldıray abi de çıkarsa güzel bir şey takarız. Ben bu arada iticilerin hepsini tahminen söyleyeceğim ama iki yıl önce falan bir değiştirdim. O zaman da böyle ses yapıyordu. Ee, şu an ama bu bayağı gitmiş büyük ihtimal. Çünkü çok fazla ses yapıyor. O zaman da artık böyle tam e, tadı kaçmaya başlamıştı. Ee, böyle çok ciddi tak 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 ses yapıyor.
Şimdi de çok arttı. Yani çalışması düzeldi ama dediğim gibi işte o, o ses de çok sıkıntılı bir şey. Hala da şeyden emin değilim. Arabayla İstanbul'a gideyim mi, gitmeyeyim mi? Ondan da emin değilim. Yani hallolsa bile çok şey bir bilgim yok. Bakacağız. Hazır ses gitmişken, rahatlamışken çekeyim. Şimdi normalde şu, biz üçüncünün şeyini değiştirdik. Ee, iticisini, liftini işte neyse değiştirdik. O kendine geldi. O da yağlamıyordu. Şu da yağlamıyordu. Yani ikisinde de sorun vardı. Bunu değiştirdik. Bu düzeldi. Bu yağlamaya başladı. Ses kesildi. Bu sefer buna da yağ gelmiyor. Ses yapmıyor ama e, onun da iticisinde sıkıntı varmış. Şimdi onu da söktük tekrardan. Ya uğraş Yıldıray abi de aldı sağ olsun. İşte ateşlemeyi söküyor. Kapağı söküyor. Takıyor, bağlıyor, <laughs> çalıştırıyoruz. Bunda sıkıntı var. Yine söküyoruz. Yine bakalım inşallah bir tane daha çıkar. Ee, hallederiz o işi. Bakalım kendine gelsin ya. Tadım çok kaçıyor abi. Arabanın böyle Yürürü mekaniği normalde çok iyi. Onunla alakalı bir sorun çıkarsa acayip canım sıkılıyor gerçekten. Yani şu anda da ciddi bir sorun değil. Farkındayım. Ama olmasın. Canavar gibi olsun. Buradan şimdi drift atmaya gidiyorum. <laughs> Şimdi yine bir şeyleri bozayım edeyim. Ya daha sık yağ değiştirmen lazım diyor. Bu arada normalde dediğim gibi ben iki yıl önce ya da üç yıl önce e, iticilerin hepsini değiştirdim normalde. Ama işte sık yağ da değiştirmek lazım. Bir kere kaporta boya muhabbetinde bir sene araba yattı. O ara mesela hiç yağ ma değiştirmedik. Ben sana söyleyeyim, bir buçuk senedir falan arabanın yağı hiç değişmiyordu. Bundan e, üç ay önce falan bir yağ değişti arabanın. Ee, öyle bir şey. üç dört ay falan oluyordur. Yani o, o arada aslında kullanılmıyor, kilometre yapmıyor diyoruz ama işte yağının değişmesi lazım abi. Arabası yatıyor diye onu da yatırmamak lazım. Orada bir şey muhabbet var. Yani çünkü araba da çok yol yapmıyor baktığında. Ee, tahmini e, dört bin kilometre falan yapıyordur ya. Şu an hani şey salladım ama aşağı yukarı budur yani. üç bindir, dört bindir. Daha fazla kilometre yapmıyordur yani. O da İstanbul e, İzmit arası yani. Arada burada geziyorum ediyorum. Onlar çok şey değil yani. Öyle aman aman yollar değil gerçekten. Öyle. Neyse bakalım. Bir çalıştıralım. Ne olacak ne diyecek. Ona göre göreceğiz. Hadi.
Evet.
Basalım. Şimdi her seferinde ateşlemeyi söküyoruz ya. Onun ayarsızlığını yaşıyoruz gibi geliyor bana şu an. Yoksa az önce taktık tak diye çalıştı. Ne oldu?
Kaçırdık yerine.
He.
Çok önemli değil. Korkması lazım bizden.
Ne oldu? Niye bu kadar bağırdı?
Bir şey, bir şey takmadım.
He.
Tek, beş silindir çalıştı. Abi Amerikan gider ya. Sen deli misin ya?
<laughs> Ben de ne oluyor ne bağırıyor dedim bu kadar.
Ha, nasıl oldu dedim motora amına koyayım.
<laughs> Ya. <laughs>
Ee, yerine takmışız da ayar vermeyi unutmuşuz. Ay ay.
Basayım mı?
Nasıl bakayım?
Ne oluyor dedim anasını satayım. Heh ya. Sesi hala düzgün değil. Az önce şey yaptığımızda sesi düzelmişti. Şu an yine pat patlı çalışıyor. Ayar falan herhalde yani. Ettik. Şey deniyorum bir. Ee, yani böyle avans ayarı, arabanın çekişi mekişi tam böyle istediğim ayardaydı normalde bu bozulmadan önce. Şimdi yeniden onu yakalamaya çalışıyoruz, onu deniyorum. Yani tam istediğim gibi değil açık konuşmak gerekirse.
Yani bir tur daha attım az önce. Onda düşüktü. Şu an bir ayarladı. Birazcık daha kendine geldi ama bir tık daha istiyor ya. Tam tam istediğim şeyde değil yani. Tam böyle basınca yapıştırması lazım geriye. Olmazsa olmaz abi. Yok, rahat edemem. Hadi bakayım bir, bir ayar daha. Evet. Ya vallahi tam istediğim gibi olmadı yine ama ee, yani olduğu kadar şu an gidiyor. Şey, bir sıkıntı yok. Sadece çekişi yani şimdi bu ayarı bozulmadan önceki istediğim şeyde değil. Düzeldi, kendine geldi ama bir şimdi bujileri mujileri değiştirelim diyor şey. Neydi onun adı? Yıldıray abi. Bakalım bir bujileri değiştiririz. Ee, onun dışında ya işte şey yani şu an o yağlaması etmesi falan filan sıkıntı oluşturdu illa ki diyor. Hani bir fark olur diyor. Bilmiyorum. Dediğim gibi bakacağız yani, şey değil. Şu an yine iyi ama on numara değil. Kendi şeyime göre söylüyorum tabii ki. Öyle bakalım. Neyse, buraya kadar zaten bayağı bir uzun oldu herhalde yine ya beklediğimden. Durduk yere iş çıkıyor vallahi. Öyle. Yine şey yaparız. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar. Kendinize çok çok iyi davranın. Ulan tek elle de. Öyle. Şöyle. Sesi nasıl kendine geldi ama ya. Güzel güzel, yok. İyi iyi. Şimdilik kurtardık da. Ee, bazı şeylerin değişmesi lazım. Bakalım. Öyle. Hadi kendinize çok iyi bakın.